Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Arslan. Bugün sizlerle beraber Figment oyununda kalmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi artık sonun sonuna gelmiştik oyunda. Bakalım sonuna gelebileceğiz mi bu sefer?
Definitely not. It won't budge. Again.
We gotta find a purple.
Ugh, these memory contraptions are everywhere. The mind doesn't really connect the dots up here.
Cheer up. There must be a purple battery around here.
Ya çok güzel gidiyorum da bunu ezberlemek zor bunlar. Zor bunlar. Zekam yetmiyor. Zekam yetmiyor. 2 3 2 3 3 2 3 öyle olur mu? 3 sayabilir misin öyle? Sayamazsın 3. 2 2 2 2. Oyunun böyle bir hareketimiz yokmuş. He. Boşu almamız lazım bir kere. Boş almamız lazım her türlü. Boşu almaya geliriz her türlü. Ya o ben oraya gibi görmüştüm. Fazla gidiyorum. Öyle öyle ben öyle. Şimdi 1 2 3 4. 4 1 2 3 4 4. 1 2 3 4. Ha, beynim yok benim. Sabır sabır ya sabır. Belki de sakinlik lazımdı. Sen oyuna göre.
2. Sonunda geçtim şurayı. Kendime çatışmak istiyorum.
I'm really getting sick of chasing that guy around.
Don't you know? In this place, you don't chase the fear. The fear chases you.
Look out, Dusty! Great! Let's find a place to charge this thing.
Yeah.
Ha.
I'm getting too old for this stuff, Piper.
Don't talk! Just keep moving!
Just keep moving, just keep moving. Kapat her şeyi. Yapma, yapma, yapma.
Your struggle is pointless, friend.
Ellama.
Everything is. <laughs>
Whew.
Yeniden renk var, boş pil var.
Made it.
Ve iki tane mavi pil var.
When I get my hands on that bastard.
He flew away. I'm starting to share your feelings.
Şimdi uğraş. Bir. Dur. Nasıl lan? Böyle. Sondan bir öncekine kadar mıydı? Dönsem dönmesem mi? Doğru muydu? Oh. Tamam.
No way. Definitely not. Uh-uh.
Buraya boşu mu koyuyorduk? Ama seni şey doldurmuyor muyduk? Tamam. Ya da şuraya mı takacağız? Nereye takacağız? Bilmiyorum hangisine. Boşu bir çalar mısın boşu? Nereye sokacağız bu boşu biz ya? Kendim istemiyorum, kendim istemiyorum. Tamam. Evet, devam.
Damn, more spiders!
Haydi önceki niye geldi? Milli parçayı aldık. Devam. Sonra onu oraya koyup onu oraya, onu oraya yapacağız. Tamam. Devam yola. Nasıl gideceğiz? Tamam. Tamam. Ha.
Tamam, gönderdik. Geri getir. Al şunu, adam sensin burada bu arada. Cansın. Adam varsa burada kaçarım adam mevzuysa. Karşıya geçeceğim şimdi. Buradan konuşsa buradan kaçar. Dur. 1, 2, 3. Sonra yan. Aa, hayır. Yanlış yaptık. Şimdi buraya gel. 1, 2, 1. Tamam.
At least that worked. Some detour.
<sighs> We're getting too far from home.
Öyle ve böyle geçtik.
If only we could have caught the thief earlier, this would have been over already.
Ben yüklenmedi gibi geldi. Kafa yedim.
I think we're very close to the conscious mind now. Do you have the book under control?
I hope. It's just really hard to get it to...
Look out!
Whoa! Humph!
Kazanım yaptık. Evet.
Never judge a flying book by its cover. Are you okay?
I don't know.
Kitabı kırdık.
I should have never gone this close to the conscious mind. I don't think this place is stable. Too many fresh thoughts.
Çok fazla temiz. Her şey vardı, evet.
Oh, you two, the heroes in this travesty of a story, so insisting on ending your irrelevant existence.
Fazlasıyla sadece.
You will lose face and all your keys, all purpose time shows no remorse. Soon all that you have left. Scream over things that once was yours, and you will lose everything. You will lose everything.
Böyleymiş. Yanım yetmeyecek mi? Benim böyle yeni özelliğim varsa da yanım yetecek götürmem bunu.
Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Bence yanlış yaptım. Önce bu buraya gelecek. Tabi buraya sokacağız. Oh be, saldıranmış olmadığı sürece nasıl atlayabilir kitaplarla ya? Bunu direkt yol kapattı şimdi de. Şuradan geçemez. Şöyle ilerletelim.
Uh-uh.
Hah. Tamam, üstüne geçecek bir şekilde. Yol ver de gideyim. Çevir. Çevir. Vur. Çıkart. Geç. Vur. Nerede karşıla. Vur. Harbiden böyle mi? Harbiden böyleymiş yani harbiden. Geldik. Sena doğru. Ne bir bulmaca.
The celebrations are just getting started.
Just get it started in here. Just get it started in here. Come on, come on, come on, come on. Just get it started in here. Bu arada söz şarkılar çok hoşuma gidiyor şarkıları ya. Bir ben bir gezeyim etrafta sensiz.
Şimdi babaanneyi ben ona getireceğim. Kendime yol yaptım da. Çatı diyorum ki ben buraya kitap gelecek. Burayı vuracağız. Ya buraya vuracağız. Ben böyle geleceğim ya üstten ya alttan farkındalık yaratıp önümü kırdırmam lazım. Nasıl kırdıracağım? Yanıya baş verdireceğim ki. Tamam, çözdüm. Burada durduğunu gördük. Buraya durduğunu geldiğini gördük. Ona vuracağız. Bekleyeceğim zamanı. Ne zaman gibi. Ha, yok yok. Ben köşe geçtiğinde vurduracağız köşeye. Lan lan lan. Gel gel köşeye geç, daha hareket et. Daha hareket et, köşeye geç.
Yeah.
Tam yok tam. Şimdi nasıl değdirip duvarı kırdırabiliriz?
Heh, tamam, ilk kez fırsat. Heh. Şimdi kapat burayı. Önce kapat, sonra açık oluyor. Galiba şimdi yollayacak, bekliyorum o yüzden. Hayır. Sen böyle olacak, tamam. Ha sonunda. Yine çekil sen de. Öyle veya böyle geldik buraya.
You got him!
Çocuk öyle veya böyle.
But he escaped. Big surprise.
Come on, big guy. You were born for this. And look, we can still get him!
Sanki o elektrikler hasar gibi hissettim, korktum. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenebilirsiniz. De bakalım olabilirsiniz. Farklı çeklerde farklı yolda yine ben önce dek. Hoşçakalın.